Yedi.
Niye abine veriyorsun?
Yedi.
Benim hakkımı niye abine veriyorsun? Ver poğaçanın parasını. Ver. Ver.
Ya bırak onu da oy Allah'ım ya.
Abi gel. Abi bak.
Ha abi ha tamam ben aldım.
Darlanma darlanma tamam.
Al dur dedenin bayrağını sikerim.
Aha. Aha.
<laughs> Tamam dur al al.
Vermeyeceğim bunu.
Vur kır kafası.
Tamam otur buraya, tamam otur tamam.
Yemin ederim bak bir daha sana yemin ederim şuna yine bakmayacağım.
Tamam otur. Niye bakmayacaksın? Ama şimdi poğaçanın parasını niye vermişsin bana?
E niye vermez oğlum?
Yemin ben kendim mi ben?
Para babanın değil mi lan?
Ben ipek değil mi ben?
Sen ibne misin? Hayır sen ibne misin?
Yok ibne değilim diye sana niye
Abi bir dakika.
Niye böyle ki?
ya adamın?
Ben de borcumu ver.
Nasıl niye vereceğim oğlum? Benim kime borcumu verdim?
İki tane borcunu verdim abi.
Verdi mi sana borcumu ya?
Kalkma geldim. İki tane kalkma geldim. Köye gittim ben ne
Çakmak... La oğlum
Dükkan,
aldım?
çakmağı bana mı aldın?
dükkanın yarısı onun oğlum.
Bana poğaçanın parasını ver.
Al yarısını da ona. Dükkanın
Ver poğaçanın parasını ver.
Bir daha çay içer.
ortağım değil misin sen?
Yemin ederim kahve götüreceğim.
Bir de tamam içen göttür, kahveye gelen de göttür, kabul mü?
Aynen şimdi.
He kabul mü? Al.
Hadi gidelim hadi.
He? Bırak adamı rahat da bunalttın adamı ya.
La abi bunun ayakkabıları da uşak ayakkabısı.
Gel. Gel. Gel.
Uuu la ayakkabılar.
Ya bak, ya bak, gel. Bak, buraya gel bak. Ha buraya bak, ha buraya şey bak gelmiş.
Ee? Ee ne? Ne var diyeceğim bak.
Doğru değil lan ciğeri ağrı.
Burada yok.
Yok.
Oraya başkane.
Tamam abi çayını iç. Poğaçanın parasını istemiyorum iç.
Bırak adamın ciğerini meğerini, adamın ciğerini mi patlatacaksın ya?
Ama abi sana bir şey diyeyim mi? Almanya'da bunun bir manitası var. Ayakkabıları Almanya'dan manitası göndermiş.
Aha.
Birbirlerine aşıklar.
Gördün mü? O, o, o
Sana ne?
Hayır.
görmemiş.
La sana ne oğlum?
Hayır birbirlerine aşıklar.
La sana ne? Sana ne?
La bir de birbirlerine.
O, o, o bana çekim.
La birbirlerine aşıklar bir de ya.
Gelişi bana ne?
Sana ne oğlum?
Ne zaman evleneceğim?
Nereye gidelim abi?
Ama Ayşe'ye diyeceğim seni.
Gene gidelim.
Nereye gideceksin?
Nereye gün almaya gidelim.
Almanya'ya mı? Her gün Almanya'ya gideceğim.
O kadar istediğimiz zaman gideriz biz.
Gideceğiz seni.
Değil mi baba?
La oğlum senin Almanya, Almanya'da ne işin var la senin?
Kimse almaz.
Sana ne oğlum?
Ya seni Almanya'ya almazlar la.
İstanbul'a da gideceğim. Daha beni bulamaz.
Daha bulamazsın babayı.
Abi bunu manitayı Richard götürmüş.
Lan oğlum beni maaşa bağlayacak.
Hem de nereye götürmüş? Bunu bunu bir ayırmış.
Maaşa. Beni maaşa bağlayacak.
Bir la oğlum sen, la oğlum senin manitayı Richard ayırdı.
Anne beni bekleme. Beni bekleme. Beni bekleme.
Çıtlan ne işi
Ha.
Aa da Richard burada da abi.
var ya?
Ne? Ne? Giyine. Ne? Ne ana bak. Ben sana bir şey söyleyeyim.
Ne diyeceğim bana, ne diyeceğim?
Benim maaşım yok mu?
He?
Tamam bu bağlayacak.
He?
Gene de gidecek.
Maaşı var oğlum adamın. Alır karıyı.
Lan neyle gar alacak ya? La bu neyle gar alacak?
Ne alacağım?
Alır oğlum, maaşı var maaşı.
Ben kendim alacağım.
Lan nerenin alacaksın garıyı?
Maaşı var oğlum.
Baboş bana da al bana da.
Ya buna bak ya.
Lan ne maaşı var bunun ya?
Var oğlum adamın.
La
Sen
Ne babanın maaşı
oğlum,
ne yapacaksın?
bana.
la sen garıyı bakamazsın.
Seni kendin. Abi bak bir gidecek beni. Başlayacak.
Oo gene başladı.